Selamun aleyküm canlarım. Ne yaptınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz evime, kanalıma. Ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizi de soracak olursanız. Aynı eşim acıktım dedi. Bir komşu burada pırasa göndermişmiş. Kalan ben de telefon olmadan dedim. İki gündür de patates yemeği vardı. Dün onu yedik. Arkasını bitirdik. Bugün de pırasa yemeği yaptım. Onu yedi, yiyor işte. Dedim bir çekelim, son anda aklıma geldi.
Ben sana dedim ya yemeği yaparken haber et ona göre çekelim diye. Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta başları dileyim. Herkesin Allah işini gücünü rast getirsin. Buyurun gelin pırasa yemeği yiyelim.
Amin. Turşu var, yoğurt var, kompostamız var.
Yeşil Arnavut biberi var. Buzluktan koyuyoruz böyle yazdan. Annem koymuş da daha doğrusu. Bu göndermiş yeşil Arnavut.
Bizde acı yiyen olmaz arkadaşlar. Bir eşim yer. Sizler nasılsınız? Dün beni sormuşsunuz, gördüm. Dün biz Hira'yla şeye gitmiştik. Fizik tedavisi vardı. Üç ders falan öğlen giderik. Akşam beş buçuk, altı, altı buçuk gibi gelirik işte. Dün oraya gittik geldik. Akşam da gelince vallahi kendimi attım şura. Bir hap yuttum. Hap yuda yuda midelerim delindi iyice.
Eşime büyük bir sürprizim var arkadaşlar.
Ekmek de canım istemedi arkadaşlar. Vallahi bak yer bu.
Sürpriz var sana.
Sürpriz diyor. Ben de ne diyorum demiyor.
Hepinize göstereceğim sürprizi beraber. Gözünü kapatacağım öyle.
Benimle ilgili mi?
Kompleyle ilgili.
<laughs> Yok. O bana özel değilim şu o zaman arkadaşlar. Ben yine yemeğime devam edeyim.
Durum öyle. Ali bir de çocuğun suyuna bak oğlum bakalım kaç verdi.
Hira'ma bak hele be oğlum.
Bak bir oğlum bak.
Sen niye arkadaşlara selam vermedin annem?
Kaç vermiş Ali suyu?
Yetmiş yedi.
Tamam.
Ama kırk yedi.
kırk yedi mi? Tamam. Ben bu akşam da bir selam versin lan. Selamun aleyküm arkadaşlar de.
Selamun aleyküm.
Abilerim ablalarım kızım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Hmm. Biz yemek yiyoruz ne?
Biz yemek yiyoruz. Annem pırasa niye pişirmiş?
Hmm.
Sizler ne pişirdiniz canlarım? Neler yaptınız? Vallahi ben de bugün tatlı sütlü neyim yapmadım bugün de. Ama tatlı derken pilte var dolapta.
<laughs>
Yine eksik değil dur tatlı işimiz.
Siz öyle de azıcık pırasa yavan davranıyorsunuz.
Yo yedik. Sen sürpriz deyince ben...
Sürpriz ekmeği sürpriz olacak.
Pilte var dolapta tatlı olarak. Vallahi arkadaşlar bulaşığı yıkamadan yemek işini koyuyorum.
Kompostoyu da çekelim. Oğlum çekti mi işine? Hı.
Kiraz bu.
Kiraz mı?
Benim akrabalarım var anne tarafından Mahmutlu'da. Onlar göndermiş herhalde bu Napolyon olan son zamana kalan nasıl rengi çıkıyor. Tabii de geçen ben çıkmaz değil.
Mahmutlu değil, Niğde'de.
Fişneyle kattım. Niğde'de Mahmutlu'da.
Güzel baba.
Kafadan da sürpriz de açalım. Evet arkadaşlar. Ee, demiştim ya sürprizim var diye. Eski makinemiz buydu. Süpürge makinesi çekmiyordu. Pek randımanlı değildi. Ben bunun bacanın içini temizledim. O yüzden çekmiyordu. Şimdi Gamze'ye sürpriz olarak bunu aldım.
Evet.
Yani çok da kaliteli bir şey değil ama ne öyle yine de idare eder. Getir kızım.
Şimdi seçtik arkadaşlar.
Getir anam mutfakta getir.
Hemen götürelim.
Getir be anne.
Görmesin.
Hı. Evet arkadaşlar.
Burada yapalım.
Getir be anne. Zeynep de bu ara bizde misafir.
Evet baba.
Gamze.
Efendim?
Gel bakalım. Sürprize bir bak bakalım.
Çabuk. Saklayalım.
Aman makine <laughs> almış.
Ee, süpürge makinesi.
Sürpriz bu muydu?
He.
Evet.
Aman.
Eskisi gitti. Aç bakalım. Ne, içinden ne çıkacak?
Açar mı sürprizini?
Peki dışı makine de içinden ne çıkacak?
Dur sen al.
Bir makine.
Aç dışını fişini çekiyorsun.
Aman vallahi.
Güzel miymiş?
Ne bileyim markası iyi tutulan bir marka değil ha.
Ama
Makineye <laughs> bakmıyor da markaya. <laughs>
markasını markasını bilmem.
Makineye bakmıyor da şiye diyorum marka diyorum ben de daha. Aman vallahi aydınım hiç gerek yoktu da. Gerek vardı da yoktu diyeyim. Yoktu da vardı diyeyim yani. Tut telefonu kızım.
Anne çok güzelmiş değil mi babam? Çok güzel almış. Babam güzelini beğenmiş.
Gördün mü? Koca süpürge makinesi. Baba bu dolup ne bu? on senede ne manca dolar bunun içi.
He sen gibi kurum çekersen. Arkadaşlar makinem vardı da. Fantom vardı. Zobayı çırpmaya çıkardık. Şu altını üstünü yıkıyordum dışarıda ben de.
Ay güzelmiş bu da.
İçeride de ses dedim ki eşime sen dedim zobayı çırp ben de dedim şey yapayım dedim. Altını üstünü çektireyim zobanın dedim. Bu akıllımda ne örmüş ya? <laughs> İçeriden ses geliyor, makine sesi diye bozulan makine. Ha diyorum bu diyorum oraları çektiriyor.
Bu güzelmiş.
Sonra benim dişime taş dedi ki eyvah Gamze bu kurumu çekiyor bacayı dedim. Koş. Eve geldim tamam avrat ora tertemiz. Ora mis gibi oldu. Nasıl oldu Aydın? Makineye kurum çekilir mi zobanın? Beynini artık o herhalde toz aldı şu şey tarafından.
Anne bu ne? Bu da şey alma şeysi değil mi?
He, ince girmeyen illere. Makinem ondan belli hani bayırda kamyon kalır da inilir ya hı, hı, diyen. Aynı öyle diyor makine çekmiyor. Bir de böyle hızlanıyor. Ne kuzum? Dur hele.
Ama güzelmiş değil mi anne sürpriz?
Dur balım, dur çiçeğim. Onu herhalde tükürüye genzine mi gidiyor yaptığında he?
Ne yutkunamıyor.
Güzelmiş anne değil mi?
Aman herifim Allah senden razı olsun ne diyeyim şöyle. Allah'ım işini gücünü rast getirsin.
Cinep. Cinep.
Anne bunlar da iki sapları herhalde.
Cinep.
Zeynep'i hiç tanıştırmadık canlarıma. Gel bakalım Zeynep yanıma gel.
Var var mı? Yürü nenenin, nenenin yanına.
Gel. Gel. Ama arkadaşlar bu benim kızımın ismi Zeynep. Zeynep Nida Kınay. Benim de kızım vardı Zeynep. Ablasının adı bu değil mi? Bu benim eltimin kızı. Dedim ya bazen eltimle işte Hira'yı banyo yaptırdık. Kaynımın kızı. Bu bize bir gelir bazen yoklamaya. Geçen evde kimse yok. Zeynep gelmiş. Zeynep diyorum seni bırak koysam diyorum. Çocuğun diyorum makineye neye basarım diyorum. Seni kovalayayım da diyorum yarın bir gün geleyim mi diyorum. Ne ne diyor ben sana ne ördüm de niye kovalayacaksın ya diyor. Arkadaşlar içimden bir, bir şey böyle parçalandı yani. Dedim ki o zaman gel dedim. Sena ablan dedim. Ev telliğini giy mutfakta yanımda dur dedim. Kıyamadım da yani. Bunu şey yaparım severim. Yeniyim ya.
Ama hediye çok uyanık değil mi anne?
Vallahi arkadaşlar bu Zeynep'imiz böyle. Bu tanışma faslı geçti. Makinede Allah razı olsun ne diyeyim vallahi daha hiç kullanmadan.
Güzel. Bu da böyle.
Allah'ım seninle birin bin olsun. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum yani.
Çok güzel bu da.
Çalıştır bakalım nasıl çalışacak?
Anne onu ben...
Sen sessiz mi alacağım diyordun?
Sessizler var canım. üç, dört, beş, altı.
Anne ben peşini takayım.
Dur ben annem içine şişi için al.
Parana göre makine var diyeyim ha.
Ha öyle mi? Dur ben annem.
Peşini takalım.
Vallahi arkadaşlar ne gelirse kabul edecek artık. Ha onun var ya şu içinden toz almışımış.
Arkadaşlar bembeyaz da.
Değil mi Sena?
Arkadaşlar daha bu da bembeyaz. <laughs>
Aman o gün var ya bizim eteğe böyleydi ya. Anam bunu çıkardıydım. Simsiyah olmuş. Ne olacak kurum zobanı.
Ama çok güzel anne değil mi bu bembeyaz?
Bunun içi de torbalıymış arkadaşlar bakın hele. İyi kovası varmış. Daraldığında çöp neyim dağıt ya. <laughs>
Arkadaşlar anne bunu hiç kullanmaz da çöp kovasıdır.
<laughs> Vallahi güzelmiş. Allah bin kere razı olsun. Ne diyeyim. Arkadaşlar evvelden
Dur anne.
şey vardı. Sena dur kızım kıran neymi de. Önceden el süpürgesi vardı. Allah'ım el süpürgesiyle süpürürdük. Bir de arkasından bir kova, bir su bez tozunu alırdık evin. Dur annem bakayım.
Çık lan önüme. Markası da bu arkadaşlar.
Sitlevs mi yazıyor iyi?
Güzel anne, biz bunu hiç kullanmıyoruz.
Ama çekim gücü dur ben. iki bin sekiz yüz voltluymuş.
Güzelmiş arkadaşlar. Güzel anne, beğendim. Her şey.
Ha bunları ne zaman çıkarttın sen ha sen? Şunu çıkarttığın gibi bir yap bakalım gel.
Ne?
Dur bakalım. Ha bunlar da şeysi.
Güzel. Anne daha şey ay.
Tut hele.
Soba silmiyor bunu annemin üstüne şöyle anne.
He zoba silmeye. Bir bakalım şunu daha.
Nasıl
Bunda bir eksiklik daha var. Başı mı yok? Ha getir hele kızım.
başını adam niye başını koymasın? Al anne.
Garantisini de verdi adam. <coughs> üç yıl dedi de bu makinelerde garanti olmaz ya.
Niye?
Yandı mı cibine yanar bunlar. Kullanım hatası diyorlar. Hangi makineyi
Anne bak bu da takma yeri.
hangi makineyi normal garanti şey diyor ki, kabul ediyor ki?
Gulinge'nin de vardı. Ama o bir yaptırdı. Profilo.
Garanti.
He profilo muydu neydi?
On iki de yandı. Değil mi anne?
Durum bizde böyle arkadaşlar.
Anne dur kız pişti.
Bugün, bugünkü sürprizimiz
Burada.
Buymuş iyi.
süpürge makinesi.
Vallahi arkadaşlar bir memnun oldum. Evde bir hacat bir adamdan üstün kalk şurayı süpür desen. Gelin kız olsa hiç süpürmez, yüzünü yer. Dur kızım.
Anne oraya yapıştırmıyor mu?
Vallahi Allah razı olsun. Ama gittiği yere kadar da bu gider.
Baba sessiz aldı.
Aydın bir de şu var ha. Halı.
Halı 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 olmaz şimdi, halı olmaz.
Arkadaşlar bunun da altı var ya. Aynı şöyle önceki şeylerden bunun metresini kaça kestirdiydin Aydın sen?
Berbat.
O zaman on yediye mi on sekize mi kestirdik?
altı yedi sene oldu. Yavrum sahiydi işte. Yıka ser yıka ser ne oldu? Geçen Ali dedi ki şu çocuğun yatağını şöyle alalım da altını bir çektireyim dedim. Ali diyor ki bura diyor toprağı sen mi döktün yavrum ya içine toprağı ben mi getirdim dedim. Altının ilacı iyice dökülmüş. Yani üstü Nevşehir kaşası diyeyim. Üstüne al altına bakma. Gönlümde içimde rahat etmiyor işte öyle. Her şey iyi de. Neyse bak inşallah bahara elektriğimizi verirler de yukarı evimizin giderik.
Arkadaşlar burada böyle kitabı çıktı. Da vardı.
Evet. Neyse eşime çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çalıştır bakalım.
Ses yasak ya. Burada.
Öyle mi?
He.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onun da biri bin olsun. Yavrusuna Allah'ım Rabbim Şafi ismiyle şifalarını versin. Ne diyeyim? Bunlar gelici geçici ama. Keşke bak şunu aldın geldin. Keşke o yavruma da bir çare olsa da alsan gelsen bir şey.
İyi hoş. İyi hoş.
Hiranur'um.
Abbalara bir el salla kızım.
Dün diyorlar sana yorulmuş mu diyorlar. Bak Hiranur diyorlar.
Abbalara bir el salla eneyim ha.
Kaldır ellerini annem.
Ha.
Kaldır da salla.
Ha.
Anam benim.
Ha.
Aklını seveyim senin eniyim. Sana o, sana o akılları veren Rabbime kurban olayım eniyim.
Salla kızım. Ha. Ha salla ha ha. Salla balım.
Dün yorulmuş arkadaşlar canlarım. Geldik hemen uyudu.
Dün fizi gezmiş demek ki bunu. İyi kızım ya.
Anne, anne öbürü iyice yere basıyordu bak. Hop kolay.
Ha, Hiroş. Bir elini salla kızım.
Hadi bir bay bay et arkadaşlarımıza haydi.
Şşş.
Canlarımız, ciğerlerimiz onlar. Dün beni sormuşsunuz arkadaşlar. Vallahi bir memnun oldum.
Ha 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 salla kızım salla.
Anam benim, anam benim, anam, anam, anam bu benim. Döneceğim, hadi dön bak, haydi.
Baba ben bunu çıkartabildim bak.
Hoppana. Ama bunun öyle yapma, bunun öyle yapma. Şşş, bunun öyle yapma çiçeğim.
Şu ma makineden kurtarır bu şeysini, hortumunu.
Şunu mu?
Ha.
Dur, dur çiçeğim. Dur bakalım.
Ha, kapat onunkini.
Güzelmiş ya. Beğendim. Bizim de ben.
Dur anneciğim. Ama
Konu bizim de var.
şöyle ucu yere mikrop kapmasın da. Şunun içine koyalım şöyle.
Setler bugün mü değişecek?
Bugün akşam.
Anne bize bir şey mi eksik?
Aman bir bay bay deneyeyim, bir bay bay etme. Ha ha ha.
Anne bak hele ben çıkarttım da.
Anam.
Bunu yapmam böyle, bunu yapma.
Aa diyor o da
Ne zaman aldın Aydın?
Anam.
Bunu ne, nereye koyduydun? Ben hiç görmedim. Yelek.
Bunu bunu az önce gittiğimde aldım.
Nereye koyduydun? Arabadaydı.
Yo aşağı şeydeydi. Demir kapının orada odada.
ayağım daha da saklanmış.
Hiroş. Babişim.
Saklanmış abi de.
İni pamuğum benim, pamuğum benim.
Ee,
Hey kızım. Man sen yürü de seni de yanımda götüreyim, değil mi?
Ben
Değil mi? Değil mi fıstığım? Anam, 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 anam. Ha, seni de götüreyim, değil mi? Vay elim, balım vay.
Anne bak. Ama öbür hep yere kaldırıyor
Vay balım vay.
Hamci nerede bunun kağıdı?
Ha fıstığım.
Bay bay et kızım, bir bay bay et.
Anne kutusu ama büyükmüş bu al.
Ha?
Hı.
Anam anam anam.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada ben de yukarı gideceğim. Yukarıya tavuklar orada, orayı kapatacağım.
Geleceğim.
Sabah köpeklere bir ekmek verdim. Şimdi tekrardan ekmek vereceğim onlara. Gidelim mi kızım ikimiz? Gidelim mi? Yukarıya gidelim benim. Gidelim. Kalk gidelim. Kalk. Kalk. Ver elini de gidelim. Kalk. Ver elini ver. Ver. Ver elini getir yürü. Getir ineyim getir. Getir bana.
Anne bak ben bunu ağzıma değebilirim.
Kalk gidelim ikimiz kalk. Kalk.
Sen yapma.
Durum Hira'da da böyle arkadaşlar. Haftaya pazara kadar fiziğe yok fiziğe. Ayşe sen ne söylüyorsun?
Ne? Evet arkadaşlar videomuz makine konusunda makine güzelmiş.
Makine konusunda ne diyorsun? <laughs>
Beğendim.
Bazen seni da çektiriyor ya.
Ve güzelmiş. İyi ki de bu kırmızı işaretlemişsiniz.
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı mı?
Kırmızı.
Zeynep makineyi mi kızım?
Kırmızı gönlüm sende olmadı.
Pembe.
Öyle mi kızım?
Anne öyle değil. Pembe görmüşsün.
Makineyi mi?
Aa, pembeymiş arkadaşlar, dur.
Ha.
Kırmızı gönlüm sende değilmiş. Pembe gönlüm sendeymiş.
Sen, sen sevdin mi makineyi?
Anne Cennet Hanım girin düğmesinde.
Ben şu laylonlarını topla Ayşe. At kızım al.
Baba ben onu... Ay.
O garantisini kaybetme de yine bir şey olursa faydasını görür müyüz bilmem.
Anne iyi yine kesiliyor şundan da şöyle altına
Durum böyle arkadaşlar makinede. Durum böyle.
Haydi arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim. Ciğerparelerim. <laughs> Hayırlı akşamlar. Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kısa bir kısa videoda şey Hira'nın hastalığı sebebini anladı bir. Hemen kısa birkaç kişi sormuş ya.
Nasıl?
Yani neden oldu, niye oldu diye. Ama kısa olsun.
Vallahi arkadaşlar e, kurban bayramıydı. İki kurban geçti zaten. E, normalde Arife günü ateşlendi. Biz şeye götürmüştük. E, Başak'a götürmüştük. Orada iğne yaptılar özele.
Özele.
Ertesi sabah gene fe- fenalaştı. Eşimle o zaman eşim dedi kurbanın başına ben gideyim dedi. Sen kardeşinle götür hastaneye dedi. Orada götürdük acile, normal Aksaray'ın aciline götürdük. Öğlene kadar falan yattı orada. Sürekli nöbet geçiriyordu. Böyle kasılmalar vardı. Beyne yani oksijen gitmemiş. Ben Ankara'ya, ben bir buçuk gün orada burada yattık şeyde, acilde. O bir buçuk günü ben boşuna yatmışım. Ankara'ya varınca bana doktor dedi ki annesi sen dedi bu çocuğu dedi niye bakıtmadın? Niye geç kaldın dedi. Ben büyük kızımda da aynısını söylediler. Bunda da aynısını söylediler. Hep geç kalmışsın dediler. Ben çocuklarıma yetişemedim. Öyle söyleyeyim. Siz gerisini anlan. Ben yetiştim de bilmiyorum imkanlar mı artık. Bana mı öyle gol geliyor? Ben mi çocuğum üstüme yani üstüne konduramıyorum. Yani bir buçuk gün çocuğum sürekli nöbet geçirdiği için beyne oksijen gitmemiş. Gitmediği için beyin bir şeye komut vermiyor.
Yani şunu ben alıp şuraya koyacaksam bunu beyinden gelip yapıyorum. Yapar yani. Ama çocuğumda yok. Sonra çocuğum bana bir bildiler ki böyle Sedye'de çıktım biz. Normalde yirmi beş gün falan kendi yoğun bakımda yattı orada. Tabii ki ben ambulansına götürdüğümüzde eşim arkamdan geldi.
Abarttım.
yirmi sekiz günde beraber serviste kaldık.
Yırtma yırtma yırtma. Yırtma şunları koyacağım.
Ondan sonra işte ben ilaçları nasıl, şeyler nasıl.
Niye yırttın?
Tabii ben normal bir çocuk gibi bekliyorum daha Hira'yı. Zaten oram, orada benim asansörde alt üst oldu her şey. Ben Hira'yı sedyede gördüm. Hira diyorum, önceki hali Hira'nın hiç yok. Zaten orada benim bir asansörde bir her şeyim alt üst oldu yani. Ya bir nevi engelli.
Sıkıntılarının ne olduğunu da soran var. Mesela neyi var diye.
Mesela arkadaşlar Hira'nda yok yok.
Ne bizim abim abi bizim evde
Böbreklerinde aynı büyük kızım gibi böbrek üstü bezi eksikliği var. Guatr var. O tiroid yani boğazında guatr mı tiroid mi?
Tiroid. Tiroid bezi çalışmıyor.
Ondan sonra
Beyinde ödem var.
beyinde ödem var. Deseler ki keşke bir ameliyat neyim olsa deseler vallahi şu sabahtan çıkarım köyüme dişirmeyi.
Ayaklarında dönme vardı arkadaşlar da o bayağı anadan belli vardı diyebilirim yani. Ayaklarında cam basardı.
Zaten arkadaşlar e, bu doğdu. Eşim de o zaman çobanıydı. Dedim ki eşime tabii yemek götürüyorum böyle kanlı burnumda. Dedim ki Allah'ım bir daraldım bir daraldım. İlk yaz ya hayvanları çıkarıyor. Biri o yana kaçıyor, biri o yana. Dedim ki bu çocuk kesin sağlıklı doğmayacak dedim. Dediğim gibi de oldu. Benim zaten bir şey içime ne bu mesela doğar. Hiç çocuğu hastaneye götürdün mü? Kesin içeri alacaklar derim. Hastaneye yatıracaklar derim. Olur yani. O günü hastane işimiz olur. Doğdu zaten nefes borusu dardı. Kamerayla böyle ağızdan indiler. Boğaza baktılar. Acaba bir şey mi tıkandı, şey yapıldı değil. Şimdi bu üstüne arkadaşlar telisi hani cevizi gazeli doldurun da hışır hışır eder ya. Aynı öyle olur Hira üşüttüğü zaman, boğazı şiştiği zaman aynen o şekilde olur. Zaten boğazı orada zaten Konya'da yattı. Medikana Hastanesi'nde yattı. Çok iyi bir hastaneydi. Allah razı olsun doktorları da.
Oğlum bu lastikte bilezik gibi olmuş hani kolunda.
Şeyin lastiği şunları. Ne bileziği anam.
Ha, hani bilezik gibi duruyor.
Aman ben altın esbab bir şey istemiyorum. Tek çocuğum iyi olsun. Bir kalksın. Allah'ım sadece böyle diliyorum da hocalar diyor ki annesi tam dilek.
Senin kaçıncı ayın kaçında doğum günün oldu?
Tam dilek dile diyorlar.
Ne? Abla.
Bir kalksın diyorum. Bir anne babası iyisin diyorum. Bir hortumundan kurtulsun diyorum. Ben ona her şeyler yaparım diyorum.
Abla.
Ne ya kızım?
Nene.
Büyük mü konuşuyorum bilmiyorum ki, Allah'ım da görüyor. Ama doğmaz olayım ne bileyim. Üçüncü ayın yirmisi miydi? Üçüncü ayın yirmisi <laughs> ben de sana soruyorum.
Ne bileyim mi?
Neyse sana bir de doğum günü sürprizi yapayım.
Üçüncü ayın yir-
Baba pasta alalım o zaman.
Ama daha ya.
Anam ben seninkini senin doğum gününde sürpriz yapacağım.
Ya baba.
Anneme pasta al diyor.
Pastanın ne kızım, pastanın ne adı var yavrum?
Bazen baba benim kumbaram patladı.
Bağ çubuğundan da üstüne dikin mumları. <laughs>
Cinep senin doğum günün ne zaman?
Tek tek var ya, ben başka bir şey demiyorum. Tek huzurumuzu, mutluluğumuzu Allah'ım elimizden almasın. Ben başka bir şey dilemiyorum, istemiyorum. Senin canın sağ olsun, çocuklarımın canı sağ olsun.
Hmm.
Ben başka bir şey istemiyorum. Üçüncü ayın yirmisiydi. Ha yine de diyeyim tarihi de. <laughs>
Tamam, o zamanki sürprizimize bakarız. Olduk arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar da.
Kendinize iyi bakın.
Hira'mın durumu da böyle. Başa gelen çekiliyor.
Kanalımızda kalın.
Yapacak bir şey yok.
Herkese cümleten hayırlı akşamlar tekrar tekrar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bay bay diyorsun Ayşe.
Haydi.
Babam arkadaşlar babama abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Anam benim.